Minnet etme, sana verilenler iyilik değil, zayıf anında kurulan tuzaktı. Size gerçek bir hikaye anlatayım. Yıl bin dokuz yüz doksan beş, yer İstanbul, Güngören. O zamanlar binalar hala sıvasız, sokaklar Arnavut kaldırımı, geceleri karanlık ama samimi. Mehmet, kırk üç yaşında bir adam, üç çocuk babası. Büyük kızı Emine o zamanlar henüz on yedi yaşında. Mehmet sabahları tekstil atölyesine gidiyor, akşamları çocuklarını öpüp çayını içiyor. Sessiz, onurlu bir hayat. Ama bir sabah hayatı yerle bir oluyor. Çalıştığı atölye aniden kapanıyor. Patron kaçmış, işçiler kapının önüne konmuş. Bir ay, iki ay, üç ay derken Mehmet kirayı ödeyememeye başlıyor. Ev sahibi kapıya geliyor. Bak Mehmet abi, benden gizli konuştular. Benim de durumum kötü, ne olur taşın. O sırada mahallede herkesin Ramazan abi dediği biri devreye giriyor. Ramazan, ellili yaşlarında takım elbise giyen, sokakta çocuklara harçlık dağıtan ama gözleri hep başka hesaplar yapan bir adam. Diyor ki, Mehmet kardeşim, üst katta boş bir dairem var. Ne kirası ne faturası, ailenle taşın, kafanı toparla. Biz de insanız. Mehmet önce çekiniyor ama başka çaresi yok. Eşiyle, çocuklarıyla o eve taşınıyor. Üç ay boyunca tek kuruş istenmiyor. Mehmet her gün iş arıyor. Sonunda buluyor da bir fabrikada işe başlıyor. Ve üçüncü ay dolduğunda kendi rızasıyla gidip Ramazan'ın eline üç aylık kiranın tamamını bırakıyor. Abi, zor günümde yanımda oldun. Hakkını ödeyemem ama bu üç ayı borç görme. İçim rahat etmez. Ramazan sadece gülümsüyor. Ne demek kardeşim, helal olsun diyor. Ama işte o gülümsemenin ardında başka bir niyet varmış. Beşinci ayın sonunda Ramazan bir akşam Mehmet'i çaya çağırıyor. Gel Mehmet konuşalım biraz diyor. Sohbet başlıyor. Önce eski günler, çocukluklar, sonra laf yavaşça başka bir yere kayıyor. Bak Mehmet, senin Emine büyümüş. Allah nazardan saklasın. Benim hanım da çok seviyor onu. Gel, onu bize gelin edelim. Ben tek yaşıyorum. Emine de artık evlilik çağına geldi. Senin için de iyi olur. Kızın kral gibi yaşar. Siz de rahatlarsınız. Mehmet o an önce ne diyeceğini bilemiyor. Bir sessizlik oluyor. Elindeki çay titriyor. O kadar ağır bir anda sadece tek cümle kurabiliyor. Ramazan abi bu muydu yardımının bedeli? Ertesi gün Mehmet ailesini alıyor. Eşiyle birlikte sabaha kadar eşyaları topluyorlar. Gece yarısı hiçbir yere haber vermeden o evden çıkıyorlar. Güngören'in çeperinde çatısı akan bir bodrum kata geçiyorlar. Kira yok, su akmıyor. Ama Mehmet'in başı dik. Yıllar sonra Emine üniversiteyi kazanıyor. Mehmet çalışa çalışa okutuyor onu. Ve bir gün Emine soruyor. Baba, sen neden hep kimseye borçlu kalma dersin? Mehmet sadece şunu söylüyor.
Çünkü bazı insanlar iyilik yapmaz kızım, tuzak kurar ve o tuzağın ipini en çaresiz anında eline verir. O ip senin boynundur. Eğer o ipi zamanında kesmezsen nefesin borca döner. Minnet, İnsan ilişkilerinde en çok istismar edilen duygulardan biri. Çünkü minnet çoğu zaman teşekkürden fazlasını ister. Ve insan farkında olmadan kendine şunu söyler. Bana o gün yardım etti. O yüzden sesimi çıkaramam. İşte tam da bu cümle yüzünden insanlar kendilerini sessizliğe mahkum eder. Ama stoacı bir insan o cümleyi kabul etmez. Çünkü stoacı için yardım doğaldır ama borç değildir. Felsefeci Seneca der ki, yapılan bir iyiliğe teşekkür yeterlidir. Eğer karşılık isteniyorsa o bir ticarettir, erdem değil. Bu cümle çok güçlüdür. Çünkü birçoğumuz farkında olmadan ticari bir düzenin içine sürükleniriz. Duygusal ticaret, iyilik adı altında yapılan takaslar, bir tabak yemek karşılığında suskunluk, bir gece kalacak yer karşılığında omurgasızlık, bir lütuf karşılığında ömür boyu süren sadakat. Bu sadakat zamanla kişiliğimizi siler. Çünkü artık kendi kararlarımızı veremeyiz. Ya onu üzersem? Ya bana bir daha yardım etmezse? Ya ben nankör gibi görünürsem? Ve bu iç konuşmalar zamanla kişiyi öyle bir hale getirir ki, bir gün kendi evinde bile misafir gibi hissetmeye başlar. Modern psikologlardan Jordan Peterson, insanın sınır koyma becerisi üzerine çalışmalarıyla tanınır. Ona göre bir insan, sınırlarını çizmediği sürece hep kullanılır. Ve bu kullanım, minnetin en hastalıklı halidir. Çünkü iyi biri olmak adına borcumu ödemeliyim duygusuyla insanlar kendilerini yok eder. Burada çok kritik bir ayrım var. Şükran ile minnet farklıdır. Şükran, güçlü bir bilgeliktir. Minnet, boyunduruktur. Şükran teşekkür eder ve yoluna devam eder. Minnet, başını eğer ve o iyiliğin gölgesinde yaşamaya başlar. Şimdi kendine sor. Hayatında kime şükran duyuyorsun ve kime minnet borcu taşıyorsun? Bu ayrımı yapmadığın sürece kendi kararlarını veremezsin. Psikiyatrist Gabor Maté, When the Body Says No adlı kitabında şöyle der. Hayır demeyi öğrenemeyen insanlar bedenleriyle hayır demeye başlarlar. Yani içinden artık yeter diyemeyen insanlar, mide kramplarıyla, baş ağrılarıyla, uykusuzlukla o bastırılmış minnet duygusunu yaşar. O yüzden bu videoda sadece zihinsel değil, bedensel özgürlükten de bahsediyoruz. Bu noktada stoacı duruş tekrar karşımıza çıkar. Marcus Aurelius meditasyonlarda şöyle yazar. Bana kimse hiçbir şey borçlu değil. Ben de kimseye değil.
Ama iyilik yapılmalı. Çünkü doğaya uygundur. Yani gerçek erdem karşılık beklemeyen iyiliktir. Sen eğer birine iyilik yaptıysan ve o sana teşekkür ettiyse mesele kapanmıştır. Eğer hala beklenti içindeysen senin niyetin iyilik değil, tahakkümdür. Ve tam burada kendimize şunu sormalıyız. Biz kimin oyuncağı olduk? Hangi iyilik karşısında sesimizi kaybettik? Hangi abi, hangi dost bize kol kanat germedi de gölge yaptı? Bu soruların cevabı seni özgürleştirir. Çünkü bazen bir insanı zincirleyen şey, görünen ipler değil, sessizce taşıdığı borç hissidir. Minnet duygusu çoğu zaman iyi niyetle başlar. Ama kötü niyetli bir zihin, iyiliği en güçlü manipülasyon aracı olarak kullanır. İşte o yüzden sana yardım eden herkes iyi değildir. Bazen sana yardım ediyormuş gibi yaparlar. Çünkü senin zayıf anında seni şekillendirmek daha kolaydır. Bunu siyasetçiler yapar, aile büyükleri yapar, patronlar yapar. Hatta bazı öğretmenler, bazı arkadaşlar bile yapar. Ben seni bugünlere getirdim cümlesi. Bu manipülasyonun özetidir. Hayır, kimse kimseyi bugünlere getirmez. Sen kendini getirdin. Yere düşerken sana bir el uzatıldıysa o iyidir. Ama kalktıktan sonra seni tutmaya devam ediyorsa artık seni taşıyordur. Ve bir gün sırtını çevirirsen o eli sana tokat olarak çevirir. Psikolog Doktor Susan Forward, Toxic Parents adlı eserinde şöyle yazar. Bazı ebeveynler çocuklarını iyilikle terbiye etmez, iyilikle rehin alır. Ve bu sadece aile için geçerli değildir. Toplum, dostluklar, ilişkiler, her yerde bu toksik iyilik kurgusu işleyebilir. Bir insanın sana yaptığı yardımı sürekli hatırlatması, senin hayatına sessizce hükmetmesidir. Ve bu hüküm hiçbir bağırışla değil, sessiz baskılarla, mimiklerle, suskun şantajlarla yapılır. O yüzden stoacı duruşta bir cümle vardır. Teşekkür et ama teslim olma. Çünkü teşekkür etmek bir asalet göstergesidir. Ama teslim olmak kimliğini devretmektir. Bu noktada filozof Immanuel Kant'a da değinmeden geçmeyelim. Kant'taki birine borçlu olmak ahlaki özgürlüğün kaybıdır. Kant, ahlakı sadece iyilikle değil, özgürlükle ölçer. Eğer bir insan iyilik karşısında kendini mecbur hissediyorsa artık özgür değildir. Ve özgür olmayan insan erdemli olamaz. Şimdi sana bir tablo çiziyorum. Hayatının en kırılgan dönemindesin. Yıkılmışsın. Bir dost geliyor, sana yardım ediyor. Kalacak yer veriyor, yemek veriyor, seni dinliyor. Sen minnet duyuyorsun ama yıllar geçiyor. O dost artık kararlarına karışıyor. Yaptığın işten rahatsız oluyor. Giysine yorum yapıyor. Eşini sorguluyor, çocuğunu eleştiriyor. Ve sen hala ama o zaman bana yardım etmişti diye kendini susturuyorsun. İşte bu zincirdir. Ve zincir altından da olsa zincirdir. Bunu kırmanın yolu ise çok basittir ama cesaret ister. O kişiye değil, kendine şunu demek.
Ben bu iyiliği hak etmiştim. Çünkü insanım. Çünkü o gün elimden geleni yapıyordum. Ve şimdi de kendi yolumu çizebilirim. Stoacı olmak sadece duyguları bastırmak değildir. Stoacı olmak, hakikatin karşısında dimdik durmaktır. Ve gerçek şu, minnetle yaşanmaz. Minnet biriktikçe insan küçülür ve bir gün kimin hayatını yaşadığını bile fark etmez. Ama eğer o bağı kesersen, yani o iyilik zincirini fark edip kırarsan, işte o zaman gerçekten başlarsın. Gerçekten başlarsın yaşamaya, sevmeye, karar vermeye. Çünkü o zaman o karar senindir. Kendi sesinle konuşur, kendi yolunda yürürsün. Şimdi devam etmek istersen daha derine ineceğiz. Bazı insanlar iyiliği sana yapılmış bir lütuf gibi anlatır. Sana yardım ederken bile gözlerinin içine bakar ve der ki, bunu unutma. Bu cümle göründüğü kadar masum değildir. Çünkü unutma demek, benim sana bir borcun var demektir. Ve bu borç, para ya da eşya değildir. Bu borç, sessiz bir itaat talebidir. Bir gün bir tartışma yaşanır. Sen kendi düşünceni söylersin, karşındaki kişi omzunu silkerek der ki, sen bu hale benim sayemde geldin. İşte bu cümle, yıllar önce yapılan iyiliğin ne anlama geldiğini netleştirir. Bir sadakat yemini, sana sorulmadan ettirilmiş, senin haberin bile olmadan başlatılmış bir bağlılık kontratı. Minnet böyle bir şeydir. Sen farkında olmadan ruhunun arka cebine iliştirilmiş bir hatırlatma kartı gibi. Ne zaman bir duruş sergilesen o kart cebinden çıkarılır. Sana gösterilir. Ve sen susarsın. Çünkü nankör damgası yememek için kendi vicdanını susturursun. İşte burada devreye stoacılık girer. Çünkü stoacı insan önce kendisine sadakat duyar. Marcus Aurelius şöyle yazar. Eğer sana iyilik yapıldıysa onu sakla ama kendine mahkum etme. Bu cümlede özgürlük vardır. Minnetin mahkumu olmadan şükranı yaşamak vardır. Sokrates de öğrencilerine hep şunu söylerdi. İyi insan yaptığı iyiliği unutur. Kötü insan hatırlatır. Bu yüzden bir insan sana sürekli geçmişte yaptığı yardımı anlatıyorsa, o aslında sana değil, kendi egosuna hizmet etmiştir. Şimdi düşün. Kaç insan sana bir şey verdikten sonra senin üzerinde görünmez bir hak iddia etti? Ve sen kaç kez içinden gelmediği halde evet dedin, kaç kararını ben ona borçluyum diyerek değiştirdin? Ve en önemlisi, kaç kere kendin olamayıp başkalarının iyilik gölgesinde yaşadın? Bu soruların cevabı zor olabilir. Ama bu zorluk seni özgürleştirir. Çünkü fark ettiğin anda zincir çözülmeye başlar. Ve zincir çözülünce insan kendi sesini ilk kez duyar. Artık sustuğun her anın sana neler kaybettirdiğini düşünmeye başlarsın. Hayır diyemediğin için içine attıklarını, sırf bir iyilik için katlandığın adaletsizlikleri ve belki de sırf beni bu hale o getirdi dedikleri için yaşayamadığın hayatı, ama bu fark ediş aynı zamanda bir başlangıçtır. Minnet duymadan teşekkür etmek mümkündür. Ve sen bunu öğrendiğinde başını dik tutarak yürümeye başlarsın.
Çünkü artık seni bağlayan bağın kime ait olduğunu bilirsin. Ve o bağ çözülürken ilk kez gerçekten nefes alırsın. Minnet etme, sana verilenler iyilik değil, zayıf anında kurulan tuzaktı. Buraya kadar minneti konuştuk. İçini kemiren borç hissini, iyilik adı altında kurulan tuzakları, insanın ruhuna sessizce işleyen sadakat zorlamalarını ama artık bu noktadan sonra size minnetle ilgili hiçbir şey anlatmayacağım. Çünkü mesele artık bu değil. Mesele nasıl kurtulacağız? Bir daha kimseye muhtaç olmadan, bir daha o baş eğme duygusunu yaşamadan nasıl yaşayacağız? Bu video artık bir teşhis değil, bir reçetedir. Bu bölümde konuşacağımız şey nasıl kendi ayaklarının üzerinde duracağındır. Nasıl zihinsel, ekonomik ve duygusal olarak bir daha kimsenin iyilik adı altında seni ezmesine izin vermeyeceğindir. İlk adım, muhtaç kalmamayı hedeflemek. Bu kibir değil. Bu, hayatta durduğun yeri seçmek. Çünkü unutma, muhtaç olan seçemez. Ona sunulanla yetinir ve sunulan her şeyin bir etiketi olur. Kimi zaman nankör olma etiketi, kimi zaman hatırlatırım tehdidi. Bu yüzden ilk strateji şu: küçük ama sürdürülebilir bir gücün olsun. Milyoner olman gerekmiyor ama kimseye bugün ne yiyeceğim diye el açacak hale düşmemen gerekiyor. Bunun ilk adımı da beceri kazanmaktır. Bugün dünyanın en zengin insanlarından biri olan J K Rowling, bir zamanlar devlet yardımıyla geçinen, depresyonla mücadele eden bir kadındı. Ama yazmayı bırakamadı. Bir kafede, soğuk bir köşede, çocuğunun uyumasını beklerken ilk Harry Potter kitabını bitirdi. Ve sonra milyarlar kazandı. Ama mesele para değil, mesele şuydu. Kendine ait bir şeyi vardı. Ve o şey onu kimseye muhtaç etmedi. İşte bu yüzden beceri önemlidir. Bir zanaat, bir fikir, bir bilgi alanı, bir anlatım gücü, bunlardan biri senin olsun. Ve sen bir gün herkes sırtını döndüğünde bile kendi omzuna yaslanabil. İkinci strateji, duygusal bağımsızlık. Bazen insanlar fiziksel olarak ayakta kalırlar ama duygusal olarak sürekli yaslanacak birini ararlar. Bana destek olan biri olsun. Yanımda dursun. Bu iyi bir temenni gibi görünse de bağımlılığın başka bir biçimidir. Çünkü duygusal boşluk minnetin en verimli zeminidir. Ve biri senin o boşluğunu doldurduğunda seni yönlendirmesi çok kolaylaşır. O yüzden her sabah kendine şunu sor. Bugün yalnız da olsam kararımı verebilir miyim? Bu sorunun cevabı evet olmadıkça senin adına başkaları karar verecektir. Şimdi sana sıfırdan zirveye çıkan bir başka örnek. Oprah Winfrey, tecavüze uğramış bir çocuktu. Çocuk yaşta hamile kaldı. Ailesi yoktu, düzenli geliri yoktu. Ama bir gün küçük bir yerel radyoda konuşma fırsatı buldu. Sesini kullandı. Anlatma gücünü ve sonra kendine ait bir medya imparatorluğu kurdu. Bugün dünyanın en güçlü kadınlarından biri.
Ve hala tek bir mesaj veriyor. Kendini tanı, kim olduğunu öğren ve kimseye seni sen yapan parçaların üstünde hak tanıma. Muhtaçlık sadece cebindeki parayla ilgili değildir. Muhtaçlık bir zihin halidir. Ve zihin muhtaçsa, beden ne kadar dik durursa dursun, içeride bir kambur hep vardır. İnsan en çok da kendi düşüncesine muhtaç kalır. Çünkü düşünmeyi başkalarına devrettiğinde sadece seçim hakkını değil, kendini de teslim etmiş olur. Ve bunun en sinsi biçimi şudur. Senin yerini biz düşünürüz. Bu söylem toplumun her katmanında vardır. Bazen ailede, bazen okulda, bazen patronda, bazen devlette. Sana hep bir hazır yol gösterilir. Ve sen düşünmenin zahmetinden kurtuluyorum sanırsın. Aslında düşünme hakkını devretmişsindir. Artık hayatına başkaları karar verir. Ve sen sana verilen iyilikleri kutsarsın. İşte bu yüzden muhtaçlık önce zihinsel bağımsızlıkla aşılır. Kendine şunu soracaksın. Bugüne kadar hangi kararımı gerçekten kendim verdim? Bu soruya vereceğin dürüst cevap seni zincirlerinden bir adım uzaklaştırır. İkinci adım zihinsel üretkenlik. Sürekli tüketen ama üretmeyen bir insan daima birilerine bağımlı kalır. İhtiyacı sadece maddi olan değil, onay ihtiyacı, kabul görme ihtiyacı, takdir edilme arzusu, alkış beklentisi. Hepsi insanı bir borçluya çevirir. Bunlardan kurtulmanın yolu üretmek ama sadece mal, para değil. Fikir üretmek, değer üretmek, fayda üretmek. İşte bu noktada Charlie Chaplin örneği parlar. Chaplin çocukken İngiltere'de yetimhanede büyüdü. Ayakkabısı yoktu, dili yoktu, sahnesi yoktu ama anlatacak hikayesi vardı. Ve bu hikayeyi o kadar sahici bir şekilde anlatabildi ki hiçbir repliğe ihtiyaç duymadan milyonlara ulaşabildi. Çünkü Chaplin hayatının mağduriyetini kimsenin ona anlatmasına izin vermedi. Kendi mağlubiyetini mizaha dönüştürdü ve bağımlı değil, bağımsız bir ikon oldu. Üçüncü adım, sosyolojik konumunu fark etmek. Toplumda seni muhtaç hale getiren dinamikleri tanımazsan, sadece bireysel çabayla ayakta kalamazsın. Çünkü bazen muhtaç kalmamak için değil, muhtaç tutulmak için sistem kurulmuştur. Sen düşünme, sen araştırma, sen yoldan çıkma. İşte bu yüzden ayakta kalmak sadece kişisel gelişim değil, kültürel uyanış gerektirir. Bu noktada Malcolm X'in şu sözü çarpıcıdır. Seni iyileştirecek ilacı bile sana düşman gibi gösterirler. Bu yüzden sistem, kendine yeten insanı asi, kendi yolunu çizen insanı tehlikeli ilan eder.
Ve sen yalnızlaştıkça tekrar muhtaç bırakılırsın. Ama hayır. Bugün artık kimsenin seni iyilikle esir almasına gerek yok. Çünkü sen kendi zihnine sahip çıktığında, kendi becerini geliştirdiğinde, kendi yolunu çizdiğinde kimseye minnet etmeden yürüyebilirsin. Ve o gün geldiğinde sana ilk iyiliği yapan bile geri döner, kapını çalar. Ama bu sefer sen ona ne susmak zorundasındır, ne baş eğmek, ne o günü hatırlatmak. Sadece gülümsersin ve içinden bir ses der ki, o yardımı hak etmiştim, şimdi de bu hayatı hak ediyorum. Gerçek bağımsızlık, kimsenin sana sayemde diyemediği noktada başlar. Bu yüzden dördüncü adım, kimsenin gölgesinde büyümemek. Bazı insanlar seni senin için değil, kendileri için büyütür. Sana yol gösteriyor gibi görünürler ama o yolun her taşını kendi istekleriyle döşerler. Sen o yolda yürüdükçe onların gölgesi uzar. Ve gün gelir, senin adımların bile onların onayıyla atılır hale gelir. İşte bu gölgede yaşamak, görünmeyen bir muhtaçlıktır. Ve bu gölgeyi fark etmeden, ne kadar çalışırsan çalış, hep bir eksiklik kalır. Çünkü sen olmamışsındır, olmak üzere biçimlendirilmişsindir. İşte bu yüzden kendi hikayeni yazmak zorundasın. Başkalarının senin adına yazdığı hayat senaryolarını reddetmek zorundasın. Ve bu reddediş çok zaman yalnızlık getirir. Ama yalnızlık, bağımlı kalmaktansa özgür yaşamanın ilk kapısıdır. Bir başka örnek, Howard Schultz. Bugün bildiğimiz Starbucks'ın kurucusu Brooklyn'de doğdu. Fakir bir ailede büyüdü. Babası şofördü, evde sürekli borç mektupları okunurdu ama Schultz bir gün bir kahvecide otururken şöyle düşündü. İnsanlar kahveyi sadece içmek için değil, kendilerini iyi hissetmek için alıyor. Ve bu fikirle yola çıktı. Yıllarca küçümsendi. Ama o hep şunu yaptı. Başkalarının anlamadığı şeye kendisi inandı. Bugün otuz binden fazla şubesi var. Ama onun en büyük başarısı para değil, bir şeydi. Kimseye minnet etmeden kendi fikrinin arkasında durabilmek. İşte biz de tam buradayız. Kendine sorman gereken soru şu. Ben şu anda neyin arkasında duruyorum? Kendim mi? Yoksa bana bu senin için en iyisi diyenlerin fikirleri mi? Eğer cevap ikinci ise hala başkasının çizdiği rotadasındır. Ve o rota seni sana götürmez. Seni onlara daha çok yaklaştırır. Sana daha çok muhtaçlık, daha çok bağımlılık, daha çok minnet yükler. Ama eğer kendine döner, kendi kararını verir, kendi becerini geliştirirsen, hiç kimsenin senin hayatında payı kalmaz. Ve işte o zaman yalnız bile olsan dimdik olursun. Çünkü sen artık kendi gölgenin sahibi olmuşsundur. Kimsenin elinde oyuncak, kimsenin iyilik listesinde bir madde değilsindir. Çünkü asıl mesele bu. Hayat başkasının sayesinde değil, kendi niyetinle yaşandığında anlamlıdır. Hayatını kendi niyetinle şekillendirmek sadece kişisel bir başarı değil. Bu dünyadaki en büyük direniş biçimidir. Çünkü sana en başından beri ne öğretildi? İtaat et.
Bekle. İyiliği unutma. Yalnız kalırsan mahvolursun. İşte bu cümlelerin her biri seni bir başkasının varlığına bağlamak için kuruldu. Senin yerine düşünen sistemler, senin adına korkan insanlar, senin yürümeni istemeyen korumacı yapılar. Ama insan yürümeyi ilk defa düştüğü gün öğrenir. Kimse sırtında taşıyarak yürümeyi öğretmez. Sen düşersin. Sonra dizin kanar. Sonra bir daha denersin. Sonra kendi ayaklarınla yürümenin ne demek olduğunu ilk kez o gün fark edersin. Hayat da böyledir. Seni düşürmeden kimse ayakta tutamaz. O yüzden düşmen gerekiyorsa düş. Ama başkalarının eline tutunarak ayağa kalkma. Zemini ellerinden alanlar bir gün seni o zeminsizlikle tehdit eder. Bak, Türkiye'nin en büyük iş insanlarından biri olan Cem Boyner, yıllar önce iflasın eşiğine geldiğinde şu cümleyi kurdu. Her şeyimi kaybettim ama bir şeyimi tutabildim. Karakterimi. Ve o karakterle yeniden inşa etti hayatını. Çünkü gerçek sermaye para değil, gerçek destek, banka kredisi değil. Gerçek garanti senin kendine olan inancındır. Bir başka örnek, Steve Harvey. Bugün bir dünya yıldızı ama bir zamanlar arabasında uyuyordu. O zamanlar ona kapısını açan olmadı. Ama sonra o herkese bir sahne açtı. Çünkü o sadece kendini değil, o arabada geçen gecelerde kurduğu inancı büyüttü ve onu kimseye borçlu bırakmadı. Sana bir sır vereyim. Bu dünyada en kıymetli şey ne altın, ne petrol, ne toprak. Bu dünyada en kıymetli şey bağımsız bir insan. Kendi aklıyla düşünen, kendi elini cebine sokan, kendi kararını veren bir insan. Çünkü öyle bir insanı korkutamazsın, ona ben olmasam diyemezsin. Ona senin iyiliğini ben istiyorum numarası yapamazsın. O seni nazikçe dinler ve yoluna devam eder. Çünkü bilir ki iyilik hatırlatılmaz, onur ise devredilmez. İşte sen de bunu inşa ediyorsun. Kendi kararlarını, kendi sesini, kendi hayatını. Bu kolay değil. Çünkü sistem muhtaç insanları sever. Ama sen bu sistemin ezberini bozan kişisin. Ve işte tam da bu yüzden artık kendine şunu söyleyebilirsin. Kimseye değil, kendi emeğime minnettarım.